Attila İlhan, bin dokuz yüz yirmi beşte İzmir'in Menemen ilçesinde doğdu. Hayatı, şiirle, fikirle ve mücadeleyle geçti. Henüz on altı yaşında bir gençken, Nazım Hikmet'in şiirlerini bir kıza yazdığı için tutuklandı. İki ay hapis yattı ve okuldan atıldı. İstanbul Işık Lisesi'ni bitirdi. Hukuk fakültesine girdi. Ama kalbi hep edebiyata aitti. Cebbaroğlu Mehmet şiiriyle genç yaşta ödül aldı. Ve bin dokuz yüz kırk sekizde ilk kitabı Duvar yayımlandı. Sonra Paris'e gitti. Fransızcayı öğrendi. Fikir dünyası değişti. Özgürlüğü, eşitliği orada yeniden keşfetti. Türkiye'ye döndü. Gazetecilik yaptı. Film senaryoları yazdı. Ali Kaptanoğlu takma adıyla toplumla sanat arasında köprü kurdu. Demokrat İzmir gazetesinde başyazarlık yaptı. Ben Sana Mecburum, Yasak Sevişmek. Onun şiirleriyle milyonlar büyüdü. Mavi Akım, ı kurdu. Sanat, halkın olmalıydı. Ve onun kalemi hep halktan yanaydı. Aşkı yazdı. Yalnızlığı yazdı. İstanbul'u, insanı, acıyı. Hepsini bir şiire dönüştürdü. on Ekim iki bin beş. Kalbi sustu ama dizeleri hala konuşuyor.